Evet, ponponlarımızı yapmaya başlayacağız. Bu şeker ponponlarımızdan bir tanesini de sizlerle yapacağım. Bunu yapmak için de böyle bir kartona ihtiyacımız var. Kartonun eni ne kadar kısa olursa o kadar küçük olur ponponunuz. Ne kadar büyütürseniz de o kadar büyük ponponlarınız olur. Bence bu şu an bunları yapabilmek için gayet ideal. Hemen ipimi aldım. Bu şekilde tutuyorum ve sarıyoruz. 170 tane bu şekilde saralım. 170 tane saralım. Evet, 170 tane sardım ben buraya. Hemen şu uçları bu şekilde birleştiriyorum açılmaması için. Buraya bir tane düğüm atıyorum. Burada fazlalık ipimizi kesiyoruz. Evet, hemen bu iki katı birleştirdim şu şekilde, daha sağlam olsun diye bir bağlama ipi oluşturdum şu an. Uçlarını bu şekilde birleştirelim. Şu aradan ipimizi geçiriyoruz. Tam ortalayıp buradan bir düğüm atıyorum. Düğümümüz sıkı olsun. Çıkartıyorum kartondan, şeklini bozmadan. Hemen bağlama ipimi tekrar bu şekilde döndürüyorum. Yine burayı da tam ortalı bir şekilde bağlıyorum. Evet. Bir düğüm daha atalım.
Gördüğünüz gibi bir püskülümüz, ponponumuz oldu. Hemen şöyle şurayı temizleyelim. Tam orta kısımdan bu şekilde makasımızla ayırıyorum. Evet. Şimdi bu şekilde tutuyorum. Ne kadar büyüklükte istiyorsanız bu şekilde kesebilirsiniz. Düzeltebilirsiniz. Evet. Hem düzenliyorum kenarlarını ponponumuzun, hem de boyutunu ayarlayabiliyorum bu şekilde. Dediğim gibi ne kadar kartonu büyük tutarsanız büyük ponponlar, küçük tutarsanız da küçük ponponlar elde edeceksinizdir. Hemen şu köşeyi de alalım. Hemen bu şekilde tekrar orta kısmını buldum. Burayı da birazcık temizleyip düzenleyeceğim. Evet, iki taraflı oldu şu anda. Gördüğünüz gibi ponponlarımız bu şekilde hazır. Hemen şöyle uzun olanlarını da, gözden kaçanlarını da bu şekilde rötuş yapıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi ponponumuz hazır.